Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaç kere denedik? on ikinci kez deneyişimiz falan Dubai çok çikolatası. Sen mi açayım?
Aç. Bir taraftan aç. Bir dakika tarihine bakayım.
Tarihine bak.
Tamam. on birinci aya kadar.
Tamam.
Az kalmış gene.
Açayım.
Evet. Denediğimiz ilk desenli olması lazım.
Evet, yok ikinci. Bir tane daha yapmıştık ya, küçük şu kadardı.
Hmm.
Bir tane çekiyorum. Kim? Ben yapayım mı? Şuradan.
İstediğin yerden yapabilirsin.
Ortadan yapayım mı?
Onun şey, onun üstüne koy. Bak.
Ortadan ikiye mi?
Hmm, içi biraz fazla dolgulu.
Aldım.
İyice yani.
<laughs> Akıma geç başladı.
<laughs> Erken geldik. Ben, ben bu çikolatayı sevmiyorum. Dümdüz.
Ben fıstık tadını alamıyorum.
Gördün mü? Hı hı. Sanki bezelye var gibi içinde.
Ne alaka?
Ama çikolatası güzel. Antep fıstığının içinde ya Antep fıstığı yok gibi. Değişik bir şey. Markası ne bunun? Ülker'inkiyle aynı. Ne onun markası? Bana bak. Fiosella diye bir şey.
Fiosella.
Tereyağlıymış.
Ha? Her çikolata tereyağlı olur değil mi?
Hı hı.
Sevdin mi?
Yani on üzerinden puan versem sekiz falan veririm.
Ben altı veririm.
Hmm. Niye?
Ne?
Abarttıkları kadar yok.
Bunu zaten abartmıyorlar da.
Nasıl abartmıyorlar?
Bence güzel. Aslında ben onda dokuz veririm.
yedi falan veririm.
Yemeyeceğim.
Niye?
Dondurma yiyeceğim.
Al o zaman koyayım.
Tam onun içine koy. Üstünü kapat videoyu.
Abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz.